Bangladeş'in bilinen bir ismi de Doğu'nun Venedik'i. Neden? Görebiliyorsunuz. Tabii farklı bir Venedik. Bu Venedik'te suyun rengi biraz daha farklı. Şöyle. Bangladeş'in bugünkü başkenti olan Dhaka, zamanında Babür İmparatorluğu burada hüküm sürerken de onların da başkentiydi. Bundan yüzlerce yıl önce bu Buriganga Nehri'nin içme suyu olarak da kullanıyorlardı. Bakın bu su içme suyu olarak kullanılıyordu. Ve şu anki haline bakın. Tamam. Evet, geldik. Haydi bakalım. Şu an kendimi Bengal kralı gibi hissediyorum ya. Selam aleyküm.
Selam balo.
Bütün böyle atıkları denize atıyorlar tabi.
Bengali people very friendly.
Yes, very nice people. Like Turkish people.
Uh, new worker, seven and uh, seven dollar, eight dollar new.
Uh-huh. You know Türkiye? Burası benim geldiğim altmış üçüncü ülke ve hayatımda hiçbir yerde yüz altmış dokuz milyon nüfusu küçücük bir toprak parçasına sığdırmayı başaran Bangladeş'ten herkese günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Normalde cuma ve cumartesi günleri buranın cumartesi ve pazarı. Yani bugün normalde tatil. Tatil olsa bile çalışan insan sayısı milyonları bulabiliyor. O yüzden bugüne genel olarak bir tatil diyemiyorum. Şu anda saat sabahın yedisi ve buna rağmen etrafı görüyorsunuz. Ben bu videoya kendi sokağımdan başlamak istedim. Şu anda konakladığım yerden. Henüz içeriği göstermedim. Orayı da göstereceğim size. Nerede kalıyorum? Tam olarak nasıl bir odam var? Merak ettiğinizi biliyorum çünkü ilginç bir ülkedeyiz. Değişik bir ülkedeyiz. Kafanızda nasıl bir şey canlanıyor? Nasıl bir yerde kalıyorum? Merak ediyor olabilirsiniz diye düşünüyorum. Bangladeş'in başkenti Dhaka'da sadece sefalet ve yoksulluk mu var? Hayır. Yani mesela bu gördüğünüz bölge Gülşen diye geçiyor. Bu Gülşen bölgesi aşırı zengin bir bölge. Abi ne yazık ki trafik kurallarına burada uyduğunuzda sıkıntı yaşıyorsunuz. Tam tersi yani. Çünkü karşı taraf uymadığı için senin bekleme süren daha da fazlalaşıyor. O yüzden eğer yolu boş bulduysan veya bulmadıysan bile boşu yaratmaya çalışman gerekiyor. Evet, dediğim gibi burası Gülşen bölgesi ve Bangladeş'in sadece Dhaka şehrinin değil en zengin ve en varlıklı insanların yaşadığı bölgelerden biri bu. Hatta bölgenin kendisi yani. Selamünaleyküm. Sabah sabah bu arkadaş burada samosa gibi bir şey yapıyor. What is it?
Samosa.
Chamucha.
Vegetable samosa.
Can I have one? Sebzeli bir chamocha. Chamocha.
Samosa.
Chamocha. I will eat here.
Very nice.
Balo, balo. Balo Bengalce iyi demek. Aa, şaka yapmıyorum, çok güzel. Bunların tanesi on sent, yani on dakika bir dolar yüz dakika diyebilirsiniz. Yani bunlardan on tane aldığınızda bir dolar ediyor. Ve hakikaten lezzetli ya, baksanıza. Lezzetli yani.
Onion, no meat, vegetable.
Potato. Yes, vegetable. Selamünaleyküm.
Walaikum salam rahmatullahi wa barakatuh.
How are you?
Fine, thank you.
Sana sordum be abi. Yandakileri soruyordum. Dhonnobad. Hodafes. Allah güzelmiş. Yalanım yok, güzelmiş. Normalde Hindistan'da buna samosa diyorlardı. Burada çamoça diyorlar. Mesela Hintçe teşekkür etmek Danyavat. Burada Donnabat. Bayağı birbirine benziyor. Burada vallahi çevre kontrolü düşük insanların kaza geçirme olasılığı çok yüksek. Sürekli her yerinde gözün olması gerekiyor. Yani her tarafından her an bir şey gelebiliyor. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor yürürken. <laughs> Arabadayken bile dikkat etmek gerekiyor. Yani başka bir arabanın çarpabileceği mesafeden uzak olman lazım. Şu anda Bangladeş'in Mustafa Kemal Caddesi'ndeyim. Evet, yanlış duymadınız. Mustafa Kemal Atatürk Caddesi var burada. Ve Dhaka'nın en iyi semti diyebilirim burası için. Bulunduğum nokta bütün bir Dhaka şehrinin en varlıklı insanların yaşadığı yerlerinden bir tanesi. Zaten şimdi kahvaltı yapmaya şurada ileride bir kafeye gideceğim. Orayı da size göstermek istiyorum. Dhaka'ya geldiniz. Yiyecek bulamam, içecek bulamam, kötü kahve içerim, hiçbir şeyin iyisini bulamam diye bir şey gerçekten yok. Bu yüzden ben size buraları da göstermek istiyorum. Özellikle bu videoyu bu şekilde Mustafa Kemal Caddesi'nden devam ettiriyorum ki böyle bir cadde olduğunu da görün istedim. Bunun da bir nedeni var. Ankara'da başkentimizde bir cadde var ve adı Bangabandhu. Bangabandhu Şeyh Mucibur Rahman, yani Bangladeş'in bin dokuz yüz yetmiş birdeki kurucu lideri. Ve biz böyle bir jest yapmışız. Karşılığında da diplomatik nezaket olarak burada en önemli caddelerinin ismini Mustafa Kemal olarak değiştirmişler. Ve şu anda bir kafeye giriyorum. Otele değil. Bakın, otelin lobisinin içinden geçiyorsun kafeye girebilmek için. Buradaki en iyi kafelere ancak bu şekilde giriyorsun. Yani direkt girişleri yok genelde. Bu da güvenlik açısından diye düşünüyorum. Bakın, bu North End bayağı Starbucks'lar zinciri gibi bir yer. Buranın en iyi kahvelerinin yapıldığı ve yabancılarla tanışabileceğiniz yer. Good morning. Burada hemen ortam değişti, farkındaysınız. Hello, how are you?
Hello sir, how are you?
I'm good, thank you so much.
I came out for shooting. So I'm starting from here. I will Turkey.
Where are you from? Oh, great. Nice to meet you again.
Nice to meet you too. So I will start with a breakfast.
A lot of sandwiches.
So I can have this one.
Okay.
Bu kruvasanın içinde tavuk var, yumurta var, peynir var, bayağı bir şey var. beş yüz doksan taka, yani altı dolar gibi bir şey. Aslında fiyatlar ucuz değil ama tabii böyle kafelerde böyle. Kruvasan aldım, bayağı içi dolu bir kruvasan ama. Bir americano kahve aldım, bir de küçük su. sekiz yüz on taka tuttu, yani sekiz dolar. Okay, thank you. Burada da biskot fraula var. İçerideki düzeni ve temizliği görebiliyorsunuz. İşte böyle harika bir kruvasan geldi. Şuna bakın. Harbiden güzel görünüyor ya. Yumurta, kaşar, tavuk, üzerinde domates var. Şu yaptıkları acılı karışım her neyse acayip lezzetli bir şey. Domatesli falan bir şey de bu. Hmm, hmm, lezzetliymiş bayağı. Evet, Bengal'in ülkesinde şöyle biraz serinleyeyim ve güzel kahve içeyim diyorsanız ikisini de bir arada bulabileceğiniz böyle gayet güzel bir yer burası. Sadece Dhaka şehrinin belli bölgelerinde var. Daha çok durumu daha iyi olan insanların yaşadığı yerlerde var yani. Diğer yerlere pek açmamışlar bunu. Mesela şimdi gideceğim eski Dhaka'da, Old Dhaka'da hiç böyle bir yer yok yani. Buna benzer bir yer bile yok orada. What's your name? Mera naam Mert. Türkiye. Eh, to Sadarghat. Okay. Şimdi Sadarghat'a gidiyoruz. Ganj Nehri'ne gidiyoruz abi. Bugün Ganj Nehri'ne gireceğim. Şimdi, ah, okay, okay. Wait. Okay. Şu anda eski Dhaka'ya, Puran Dhaka'ya, yani Old Dhaka'ya girdik. iki dakika mesafedeyim şu anda limandan ve Ganj Nehri'ne gireceğiz. Hayatımda gördüğüm en çirkin otobüs ha. Sadarghat limanına geldik abi. Donnabat.
Bengali people very friendly.
Yes, very nice people. Like Turkish people.
You ten taka, ten.
Huh? Ten taka. Entry. Adam sağ olsun yardım ediyor. What's your name?
Joel.
My name is Mert.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Abi adamda hiçbir katakulli yok ya. Hatta diyor ki katakulliye düşmesen ben sana yardım edeceğim. Amacımız Ganj Nehri'nden geçerek karşıdaki gemi yıkım operasyonlarını görmek. Gemileri parçalıyorlar karşıda, büyük kruz gemilerini. Şu anda oraya doğru gitmek amaç. Bakalım nasıl gideceğiz.
How long does it take to go there?
You just uh, half an hour, one hour, enjoy, finish, come back same place.
Ah, okay.
Total how long take Bangladesh?
Uh, one month.
Very long.
Very long, yes. It's nice. Very friendly people like you. But it's very hot. Also mosquitoes. Burası bayağı büyük bir liman.
All Asia, number one, you, this is a ferry boat terminal.
Hmm. Biggest port. Şimdi bir... Hi bro. Şu büyük gemilerin içine girebilir miyiz diye. First floor.
Yeah, first floor.
Burası gerçekten parası olmayan insanların seyahat ettiği ilk kat. Bakın karşı tarafta görebilirsiniz. Burada direkt yerlerde yatıyorsun yani burada. Saatlerce. Şimdi bir yukarıya çıktığımızda biraz daha zengin insanların katı burası. Oh, one more.
Yeah.
Oo. Bakın abi, şu anda Buriganga Nehri'nin üzerindeyiz. Buriganga Nehri Dhaka'yı ortadan ikiye yarıyor. Rengi tabi kirli. Eğer olur da bir gün Bangladeş'e gelirseniz Buriganga Nehri üzerinde şöyle romantik bir bot turu yapayım derseniz buralara uğrayacaksınız siz de. It's very far.
I know.
I came by motorcycle. Bayağı bir kaotik ortam var şu anda burada. Lotus flowers.
Yeah.
What do you call them? Lotus.
Kochuri.
Bakın ha, burada koçuli dedikleri lotus çiçeği var. Bu çiçeklerin özelliği bataklıkta bunların yeşermesi. Yani bunlar bayağı bataklığın üzerinde şu anda. Bütün böyle atıkları denize atıyorlar tabii. O yüzden kirleniyor. Evet, benim mekana geldik. Do you know anyone? Okay. Your friend.
No, just you.
Yeah, just, yeah. Which one?
Yeah, yeah, come on.
Here, sit down. How much taka?
যা তুই নেমে যা।
Para konusunda anlaşmadık.
জীবনে বহুত খাইছো আমাকে সেক দিয়া।
Ama ben yanımdaki abimizi sevdim. O da diyor ki sen mutlu ol diyor bugün.
তাহলে নামো না কে? কত দিমু কও, নামো নামো। হ্যাঁ, তুমি আমার পাঁচশো দিবা?
Mutlu olursan beni de mutlu edersin diyor. Ben de dedim anlaştık.
হ্যাঁ, তোমারে দুইশো দিমু, তুমি নেমে যাও।
Ben mutlu olursam seni de en az benim mutluluğum kadar mutlu ederim.
হ্যাঁ, দুইশো আমার পকেটে তো আড়াইশো দিমু,
Şimdi yola çıkıyoruz. Bakalım, o muhtemelen pazarlık yapmaya çalışıyor.
তোমারে তিনশো টাকা দিমু, নেমে যাবে। আড়াইশো টাকা নামবা, আড়াইশো নামবা। জানাম তুই লোক
Selam aleyküm.
রাখা রেটের লোকের রাখো, জানাম দে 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 খেতা। হ্যালো, আর জুতা দে, আর জুতা দে।
Bir kişi şu an iniyor bizim kayıktan.
বহুত খাইছে জীবনে।
İnmezse çünkü biz buradan suya ineceğiz muhtemelen. Ondan indirdik abi birini. Selam aleyküm.
আর বড় বলে যে ধরে নামাইতে No problem.
Hop.
Be safe, okay?
Yeah, yeah, yeah. So we are in Buriganga River.
Yes, yes. Buriganga River. My best friend, I am like you.
Yes.
You Muslim, I am Muslim.
Yes.
Okay?
Yes. I like Bengali people.
Okay, thank you very much. Okay?
If someone comes, they will find you.
Of course, of course.
What's your name again?
Mister Joel, my name.
Okay. Mister Joel'i bulun abi. Buraya gelirseniz bir gün olur da Bangladeş'e gelirsiniz. Böyle değişik bir rota yaparsınız kendinize. Turizmden uzak. Abimizi bulun. Bakalım bu yolculuğun sonunda da aynısını diyecek miyim? Selamünaleyküm. Bu arada sorabilirsiniz neden bu sıcakta, bu nemde bu kadar uzun uzun giyiniyorsun diye. Abi böyle giyinmemin bir sebebi var. Sinekler. Dediğim gibi dengue sorunu var ülkede şu anda. Sadece burada değil, bölgede var. Çünkü küresel ısınmayla birlikte muson dönemi çok uzun sürmeye başladı. Ve bu kadar uzun sürdüğü için sivrisineklerin sayısı ve üreme ortamı da çok rahat oluyor. E böyle olunca da dengue humması bayağı bir artış gösterdi ülkede. Şu anda ülkenin gündemlerinden bir tanesi. Dengueyi kaptın mı bayağı bir hafta falan çok fena yatıyorsun. Sıtma benzeri bir hastalık. Umarım kapmayız. Ekip nasıl? Şampiyonlar Ligi. You good? Yes.
Where from?
Türkiye.
Wow. One month, Bangladesh.
One month.
One month.
Yes.
Very long.
You're surprised.
Yeah, very long time you have Bangladesh.
<laughs> Yeah. Bu arada bir şeyi keşfettim. Benim altıma giydiğim şey su geçirmez mi diye çok merak ediyordum. Evet, geçirmiyormuş. Ganj Nehri sularını geçirmeyen bir pantolonla ilerliyorum. <laughs> Bangladeş'in bilinen bir ismi de Doğu'nun Venedik'i. Neden? Görebiliyorsunuz. Farklı bir Venedik tabii. Alışılageldik bir Venedik değil. Beklediğiniz bir Venedik değil. Bu Venedik'te suyun rengi biraz daha farklı. Şöyle görebilirsiniz. Bangladeş eskiden Babur İmparatorluğu'nun başkentiydi. Bangladeş'in bugünkü başkenti olan Dhaka, şu an benim bulunduğum şehir. Zamanında Babur İmparatorluğu burada hüküm sürerken de onların da başkentiydi. Ve Babur İmparatorluğu buradayken bundan yüzlerce yıl önce bu Buriganga Nehri'nin, yani eski Ganj Nehri'nin suyunu içme suyu olarak da kullanıyorlardı. Bakın bu su, çok geriye gitmeyelim, yüzlerce yıl öncesinde içme suyu olarak kullanılıyordu. Gerçi biraz geri gitmiş oldum, yüzlerce yıl dedim ama sonuç olarak öyle bir suyun üzerindeyiz şu anda ve şu anki haline bakın yani.
Tamam. Evet, geldik. Haydi bakalım. Şu anda Keraniganj bölgesine geçtik.
South Dhaka.
Güney Daka'da burada gördüğünüz gemileri böyle parçalıyorlar. This is shipwrecking.
Shipwreck.
By the way, your English is very good. How did you find me? It's a good coincidence then.
Many, many.
So how many people are living here?
This area, half million.
Yes. Half million.
Yeah.
Abi bu bölgede yani bu işi yapanlar ve aileleri yaşıyor ve tam yarım milyon insan burada ailesiyle birlikte yaşıyor ve bu işi yapıyorlar. Yes. Diyor ki sen öyle bir turistsin ki şu yaptığını yapan olmadı. Adam böyle de denk geldik ilginç bir şekilde. Fena sıcak ama. Köpek bitmiş be, yazık hayvan. Selam aleyküm. Selam. It's a tea shop. Tea, tea shop.
Yeah, tea shop, tea shop. Yeah, yeah, tea shop.
Çay. Bengali çay. Evet, burada da ufak ufak dükkanları görüyorsunuz. Bu çalışan insanların da tabii ihtiyaçları oluyor. Gemilerle ilgili ne ararsanız burada bulabilirsiniz. Bakar mısınız şuraya? Parçalar falan. Adamı uzaktan Cibril Sisse'ye benzettim ya. Değil tabii. Such a big ship. So people are living here, right?
Yeah, house.
The workers.
Yes, my house very near.
Your house is also here.
Yeah.
Okay.
Too hot.
It's very hot. It's very hot. O kadar sıcak ki anlatamıyorum size sıcaklığı. Burası benim geldiğim altmış üçüncü ülke ve hayatımda hiçbir yerde böyle bir sıcak ve nem karışımını görmedim. Çok yüksek. Sadece sıcaklık değil yani nem de inanılmaz bunaltıcı. Selamünaleyküm. İşte bu insanlar da burada çalışan insanlar. How much people make? Like money? Like three, four dollars?
Some this is a senior person ten dollars. Are you very senior person? You are twenty dollars.
Yeah, minimum is a ten dollar.
Ten dollars.
Minimum ten dollars. Okay. Çok daha fazlasını hak ediyorlar.
New people, uh, new worker is seven and uh, seven dollar, eight dollar new.
Hı hı. Bakın burada küçük bir şehir kurmuşlar resmen. Yani selamünaleyküm. Çalışanlar ve ailelerinin yaşam alanı burası. Şimdi gemilere biraz daha yaklaşıp bunları nasıl dengede tutuyorlar ve tam olarak ne yapıyorlar onu görmek istiyorum. Videoyu buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Yanındaki zil işaretini açarsanız videolardan anlık olarak haberdar olacaksınız. Videoyu beğendiyseniz lütfen like yani beğeni tuşuna da basın. Böylece video daha çok kişiye önerilir. Daha fazla insan bu videodan yararlanır ve bana da ücretsiz bir şekilde destek olmuş olursunuz. Yorumlarınızı da lütfen esirgemeyin. Hepsini okumaya çalışıyorum. Okuyamadığım zamanlar oluyor ama yanıtlamaya bile çalışıyorum. Yorumlarınızın değerli olduğunu unutmayın. Sadece benim için değil, bizi izleyen diğer insanlar için de yol gösterici olabiliyor. O yüzden fikirleriniz, düşünceleriniz, önerileriniz benim için çok önemli oluyor. O yüzden yorumları da esirgemeyin.
Şuraya bakar mısın ya? Film sahnesi gibi ya resmen. Selam aleyküm. English? No English. Okay, okay. <laughs> Tipe bak ya. Çok ağır iş ya. Çok ağır iş var ya. Selam aleyküm. How are you?
Fine. Good. Winner man, your company.
Ah, okay. İyi. Buradaki şirketin sahibiymiş o az önce geçen adam. Burada what, what are they doing? Aa, okay. Bakın burada yapıyorlar. Selam aleyküm. Bakın abi. Bunları burada yapıyorlar demek ki. Bu en azından şu var ya, var ya. Hadi Hafez.
Allah Hafiz. Metal.
Ha, metal, right?
Metal.
Not iron, metal.
Metal.
Oh, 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 oh. Oh, very hard job. Burası buranın pazar alanı olarak geçiyor. Farklı farklı şirketler aslında bunlar burada. Selam. And people are living with their families here, right?
Ah, this side, this side, yeah, other side, uh, back side.
Ah, other side. Hello. Selam aleyküm. Türkiye. Selam aleyküm.
No English.
İngilizce.
Bangal, Bangla.
Bangla, Bangla.
<laughs> Bangladesh.
Okay.
Yes.
No Bangla. <laughs> Okay, okay. Okay.
This side is the maximum people, this English no speak.
Türkiye. You know Türkiye?
Hmm.
What are you doing?
এটা আমি ফালাবো।
Okay, okay.
Dustbin.
Okay, okay, okay. Yes.
A professional YouTuber?
YouTuber, yes.
Yeah, yeah.
<laughs> Selam aleyküm. Türkiye, Türkiye. Yes. Türkiye deyince yüzleri gülüyor ya. Allah seviliyoruz. Bu ülkede bunu net söyleyebilirim. Çok seviliyoruz. Yani az değil, çok seviliyoruz ya. Selam aleyküm. Yani bir selam aleykümün, bir Türkiye'den geliyorumun acayip kapılar açıyor burada. Bu arkadaşlar da burada chill bir ortam yaratmış kendine.
This metal is a very nice.
Selam aleyküm. Abi bunu dengede tutan şey ne bilmiyorum da. İş güvenliği bayağı iyi.
Koca gemileri dengede tutan tek şey şurada gördükleriniz. Yani aslında koca gemi sadece kendi dengesinde duruyor. Burada da bir Brezilya bayrağı. Burada da Brezilya seviliyor. Semtimiz Brezilyacı, Arjantinci değil. Selam aleyküm.
ওয়ালাইকুম সালাম, বলো।
Balo, balo. Balo iyi demek. Up, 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 okey. Galiba yine çok doğru insanlarla tanıştık. Ya da yanlış. Okey. Following.
এটা আগুনের মতো গরম হয়ে গেছে গা।
Evet abi, yukarıdayız. Bu arada ben olayı çok yanlış algılamışım. Burada gemileri sökmüyorlar, yapıyorlar. Selam aleyküm. İş güvenliğimiz had safhada abi. Selam aleyküm.
Uh, this is staff room.
Walaikum salam.
This is your room.
Your country name?
Türkiye. Türkiye.
Nice.
Türkiye, yes.
Beautiful your country.
Thank you so much. Your country also beautiful. Şimdi bir turist olarak asla göremeyeceğiniz bir Ganj Nehri manzarasına doğru çıkıyoruz. Oh. Oh.
This one is solar panel.
Güneş panelleri var burada. Of, ortama bakar mısınız ya? Şu an kendimi Bengal kralı gibi hissediyorum ya. Öyle bir yerdeyim ki. Oo, şimdi de kaptanın odasına geldik. Oo, şuna bakın ya.
Well,
Now it's closed of course, yeah. Abi ne kadar güzel ya. Çok güzel. Çok acayip bir deneyim yaşıyorum şu an ya.
Selamünaleyküm.
Salam.
Aşağıda kazan dairesine iniyoruz şimdi. Selamünaleyküm.
Muslim.
From Turkey. How are you? Balo. Abi yüzünde valla şey kalmamış ya.
Which one is the engine?
Yazık.
Two engine, this one, this one.
Yeah. Oh, it's really hard to work here.
Yeah, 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 yeah.
Selam aleyküm brothers.
Walaikum assalam. This engine is a repairing.
Yes. Selam aleyküm.
Repairing. Is the
Bu abimiz de burada onarım işiyle uğraşıyormuş.
this one repairing.
What's your name?
আপনার নাম কি?
Bingal. How much do you earn per day? Taka.
ও, আমি নিজে বেতন ফাঁকি করি না, আমার কাজের টাকা আমার।
Okay, okay. altı dolar kazanıyorum dedi ya. Demek ki en düşük on değilmiş. Ondan az kazananlar da var. Biz bu gemiden inelim artık. Şimdi burada bu çalışan insanların ailelerinin yaşadığı yer var. Hemen şurası. Oraya bir gidelim en son.
You my follow, be careful, okay?
Yes. Yeah. Wow.
Very hard.
Ah, yeah. <laughs>
Interesting.
Yes, it is. Oh man, ne yaşıyorum bugün ya? Her ne yaşıyorsam harika bir deneyim.
Today, today
Hello, how are you?
I'm fine.
You're fine. What's your name?
My name is Shapna.
Walaikum assalam.
<laughs> Tipe bak ya Allah.
He is a no.
Burada kuru balıklar satılıyor.
<laughs> You no understand.